on beş Temmuz şehitlerinin için toplanan paraları yıllardır on beş Temmuz şehit ailelerine ve gazilerine ulaştırmadılar. Cumhuriyet Halk Partisi bunu peşini bırakmadı ve fikri takiple sürekli sordu. Yıllar sonra bir vakıf kuruldu. Adresi yanlıştı. Adresi doğruldu. Parası yoktu ve toplanan üç yüz dokuz milyon liranın hesabını sorduk. Dün de genel başkan sordu. Vakıftan bir açıklama gelmiş. Harika bir açıklama. Diyor ki para vakıf hesabımıza bir Ocak'ta üç yüz otuz sekiz milyon olarak geçti. dört yıl önce üç yüz dokuz milyon olarak toplanan para. Birincisi, devletin en düşük faizini hesaplarsanız iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz para dört yüz yetmiş beş milyon oluyor. Ne demişti burada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay? Ne oldu paralar dediğimizde paraların hazine hesabında bulunduğunu ve nemalandığını söylemişti. Bir devlet bir parayı nasıl nemalandırır? Resmi faizden daha düşük de olmaz herhalde. Yani Fuat Bey parayı bir arkadaşına yüzde iki faizle vermediyse yıllık, devletin bankasına koyunca dört yüz yetmiş beş oluyor. Biz diyor bu parayı diyor faizde tuttuk, üç yüz elli üçe çıktı. dokuz milyonunu da diyor şehit ve gazilere Covid şartlarında para ödedik, üç yüz kırk dörde indi diyor. Vakfa parayı verdiklerinde vakıf resmi faizden nemalandırmış. Bakın para hemen altı ayda on beş milyon artmış. Oysa arkadaşlar bu parayı dört yılda yirmi yedi milyon arttırdılar sadece. İkincisi de on beş Temmuz şehitlerinin yakınlarına ve gazilere neden onlar için toplanan paradan yardım parası dağıtıyorsunuz? Ya bir ihtiyaçları varsa zaten onlara biner lira o yardım paralarını hazineden niye vermedik hep beraber? Bu paranın bu insanlara dört yıl önce dağıtılmış olması lazımdı. Yaklaşık birer milyon para hak ediyorlar. bir milyon lira parayı verdiğinde zaten senin yardım koline muhtaç olmaz bu insanlar. Açıklama her yönüyle son derece dikkat çekici, son derece utanç verici.